Valla bir buçuk sene sonrasında bu sene çok yarışamadım. Bir buçuk senedir iş yoğunluklarından dolayı Transanatolia'ya hazırım. Yaklaşık bir, bir, bir aylık bir hazırlık süreci yaşadık Transanatolia öncesi. Şu anda hazırız ve umarız ki elimizden gelen en iyi e, performansı ser, sergileyerek güzel bir sonuç elde etmek istiyoruz. Ama hazırız. Genel olarak güçlü, arabamız sağlam, ekibimiz sağlam ve hazırız. Bu seneki parkuru aslında geçmiş Transanatolia'lardan biraz aşina olduğumuz bir parkur. Çünkü Bursa'dan başlıyor. Bursa'da bajalara katıldık. Tuz Gölü, Tuz Gölü'ne doğru giden bir etap var. Tuz Gölü'nü çok iki üç kere geçtik Transanatolia'da. Yukarıda Çorum ve Gerede'ye kadar olan kısımda biraz belki farklılıklar yaşayabiliriz. Ama Bolu, Bursa, Tuz Gölü ve çevresindeki etaplarda genellikle yarıştık ve bildiğimiz etaplar diye düşünüyorum. Tabii Transanatolia her zaman her sene olduğu gibi bize küçük sürprizler hazırlamış olabilir. Etapın artık zorluğunu, e, iyi olduğunu yarış sırasında göreceğiz.
Bu yıl.
Valla bu seneki rekabet S S V bizim klasmanımızda gayet yüksek gözüküyor. Hem Türk ekiplerimiz yeni araçlarını yaptılar, e, yeni bir seviyeye atladılar. Biz biraz eski geride kaldık ama e, yabancılar da çok ciddi yabancılar. E, buradan hatta baş, buradan Avrupa yarışlarına devam edecekler arkadaşlar. S S V'de rekabetin iyi olacak. Tabii ki de bir buçuk sene boyunca e, yarışlara katılmadım. Geçen sene bir tane küçük bir baja yaptım. Ondan önceki sene de maalesef bajada omuzumu sakatladım aslında. E, biraz zorlu bir, bir buçuk sene oldu. Biraz zorlanacağız ama elimizden gelen en iyi performans sergileyerek tabii ki de Transanatolia yarışını bitirmeye çalışacağız. Burada amaç biraz rakiplerimizle her zaman tabii yarışmak ama bitirmek de ve bu e, experience'ı, bu ortamı tatmak da bizim için bir eğlence tabii. Bütün bu yarışların içinde tabii ki de bizim ekibimizin tek amacı var. Eğlenmek, eğlenmek ve stres atmak. Yarışmak benim için bir stres atma, bir tatil gibi burası şu anda. Stres atmak bizim için ve eğlenmek birinci planda tabii ki de ama yarış esnasında yarış moduna girip rakiplerimizle en büyük mücadeleyi sağlayacağız.
Misin?
Özledim, çok özlemişim. Çok da, hem de az küçük yarışlar yapıp da böyle bir anda büyük bir e, Transanatolia gibi uzun bir yarışa gelmek beni birazcık daha ekstra heyecanlandırdı ve gaza getirdi. Bakalım yar- yarışta nasıl bir performans. Bu seneki Baja, Türkiye Baja Şampiyonası'na e, bu araçta değil, binek araba olarak katılmayı düşünüyorum. Eski Navara'mla belki katılmayı düşünüyorum. Bu sene artık kendimi biraz dinlendirip arabayla e, bajalara koşmayı düşünüyorum.
Hmm.
Tabii zamanlama olur, e, şey olur. E, ne zaman hangisine katılacağımız belli değil ama olabildiğince hepsine katılmayı düşünüyorum.
Sene?
Seneye de artık bu Can-Am klasmanında T dördümüz bitti. Onu ben yurt dışına gönderip bütün e, Avrupa yarışlarını olabildiğince en azından dört tane Avrupa yarışı koşmak istiyorum. Dünya şampiyonası olur, Doğu, Doğu Avrupa şampiyonası olur. Diğer yarışlarda da için favorilerim her zaman ben ama geri kalan her zaman ben ama geri kalanları bilmiyorum.
Ne zamanlar?
<laughs> Transanatolia iki bin yirmi beşin birinci gününü bitirdik. Çok güzel bir etaptı. Hem otuz Ağustos'ta başlaması için güzel, başlaması güzel bir anlam kattı. Dün otuz Ağustos, bugün otuz bir Ağustos ama çok güzel bir başlangıç oldu. Etaplar çok keyifliydi. İlk etap birazcık kırıcı, daha virajlı, daha uzun ve, e, yo-, zo-, zorlu bir etaptı. Herhalde yanlış anla-, hatırlamıyorsam bir kırkıncı veya otuzuncu kilometre bizim arkada torsiyon demiri var. O kırıldı. Ama ona rağmen etabı bitirdik ve hemen küçük bir düzeltmeyle süspansiyonlarımızı sertleştirdik ve ikinci etaba devam ettik. İkinci etap daha keyifliydi. Çok hızlı, çok geniş, tepelerde çok yü-, yüksek hızlara çıkabildiğimiz etaplardı. Da-, gene çok kayalık şeyler vardı, etaplar, e, bölgeler vardı ama keyifli bir yarıştı. Sağ salim döndük. Belki derecemiz çok yüksek olmasa da ortalardayız ama, e, sağ salim bir şekilde tertemiz bitirdik yarışımızı bugünlük.
Yarın?
Yarın için, e, yarın, e, Transanatolia'nın en uzun günü. Arazide yaklaşık iki yüz yetmiş kilometre yakın mesafe kat edeceğiz ve yorucu olacağını düşünüyoruz. Yarın biraz daha tempo düşük, daha temkinli ve günü bitirmek amacıyla ilerleyeceğimiz bir gün olacak. İnşallah temiz bir şekilde yarışı bitireceğiz.
Keyif alıyor muyuz? Eğleniyor muyuz?
Bizim mottomuz bu. Keyif almak, eğlenmek, keyfini çıkartmak. Biz yaz tatilimizi yapmıyoruz. Transanatolia'ya gelip yarış tatilimizi yapıyoruz.